Selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda League of Legends'taki yıldız muhafızlardan hangisiyim onu öğreneceğiz. Hangi yıldız muhafızısın testini çözeceğiz. Testimiz de hazır. Bu arada aşağıdan linkini koyarım. Siz de buradan girip çözebilirsiniz. Yıldız muhafızı damgası simgesinde yirmi bir Ekim, e, sabah karşı üçe kadar açabilirsin diye burada bir yazı var. Yani, e, bize bir sihirdar ikonu gelecek ödül olarak. Hani bedava böyle bir şey alabilirsiniz bu arada. Haberiniz yoksa diye söyleyeyim dedim. O zaman çok vakit kaybetmeden hemen geçelim teste. Her şeyimi al ama şunu alma. Arkadaşlarımı, hayattaki amacımı, özgürlüğümü, mutluluğumu, zekamı. Şimdi ben böyle bu konuda biraz takıntılı olduğum için özgürlüğümü diyeceğim. Sence ışık en parlak ne zaman ışıldar? Üstündeki örtü kaldırıldığında gerçek ışık asla solmaz. En karanlık gecelerden sonra ışık en parlak ne zaman ışıldar? Bence en karanlık gecelerden sonra. Kendini korumak için nelerden vazgeçerdin? Yani her şeyden vazgeçerdim herhalde. Önünde gerçek aşkının fotoğrafı duruyor. Nasıl bir manzarası var? Sevdiğin kişi bir söğüt ağacının altında uyuyor. Ailen akşam yemeği sofrasının başına toplanmış. Masmavi bir gökyüzünün altında tenha bir kumsal. Ufka uzanan apaçık bir yol. Bir dağ zirvesinden çevrenin manzarası. Şu bana çok hoş geldi. Bayılırım şu manzaraya. Masmavi bir gökyüzünün altında tenha bir kumsal şeklinde seçeneği seçeceğim. Zifiri karanlık bir odaya girdin ve bir şeyin hareket ettiğini duydun. Ne yaparsın? El yordamıyla saldırırım. Ne olduğunu görmek için ışığı açarım. Kendimi hazırlar ve hareket eden her neyse kendisini göstermesini beklerim. Hareket eden her neyse ona seslenirim. Şimdi ya büyük ihtimalle ışığı açarım yani. Işığı açmaya çalışırım. Bir şey yapmam onun için. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Dünya seni nasıl biri olarak hatırlayacak? Bir kahraman olarak, bir sanatçı olarak, bir bilgin olarak, hiç kimse olarak, bir lider olarak. Hmm, bu biraz zor. Nasıl beni dünyanın hatırlamasını isterdim açıkçası. Ya, bilgin olarak değil. Kahraman da çok olmak istemezdim büyük ihtimalle. Ya, hiç kimse de olmak istemem. Ya kim hiç kimse olmak ister ki şimdi? Sanatçı ya da lider. Sanatçı olabilir. Cümleyi tamamla. Birlikte düşeriz, birlikte savaşırız, birlikte direniriz, birlikte uçarız. Savaşırız. Sabah uyandığında bir bakmışsın herkes seni unutmuş. Ne yaparsın? Hayatıma devam ederim. Kendimi herkese hatırlatırım. Daha iyi biri olurum. Şunu geçtim. Hayatıma devam ederim. Kendimi herkese hatırlatırım. Hatırlatırım. <laughs> Buradayım ben. Cümleyi tamamla. Rüyalarında en çok her şeyi arkamda bıraktığımı görüyorum. Kendimi yepyeni ve yabancı bir dünyada görüyorum. Kendimi insanüstü bir halde görüyorum. Kendimi sevdiklerimle görüyorum. Kendimi geçmişi tekrar yaşarken görüyorum. Yepyeni ve yabancı bir dünyada görüyorum kendimi.
Diyelim ki bir sırrım var. Ne yaparsın? Paylaşırım ya. Yani çok da önemli değil benim için. Gecelerin gökyüzüne ne bulmak için bakarsın? Yaşam, cevaplar, yıldızlar, güç, huzur. Hmm, yaşam değil, cevaplar değil, yıldızlar değil, güç ya da huzur. Güç yoksa huzur da yok valla. <laughs> Gücü seçerim. Güzellik için hangisi daha uygun bir tanım? Büyüleyici, dikkat dağıtıcı. Büyüleyici. Günlüğün nelerle dolu? Hikayelerle, çizimlerle, şiirlerle, yapılacak işlere dair listelerle, fikirlerle. Ya şimdi eskiden olsa derim ki çizim ve şiirlerle. Ee, ama şu an fikir ve böyle yapılacak işlere dair listelerle dolu. Hani ki günlük sayılmaz bu, not defteri gibi bir şey. O yüzden fikirler diyeceğim. Senin yıldız muhafızın Lulu. Baktığı her şeyde güzellik gören özgür ruhlu bir hayalperestsin. Sık sık aklına gelen fikirler, resimler, yazılar veya başka sanat biçimleriyle ifade ediyorsun. Çok büyük bir arkadaş çevresine ihtiyaç duymuyor ve mutluluğu seni gerçekten anlayan arkadaşlarınla birlikteyken buluyorsun. İnsanlar aklının bir karış havada olduğunu veya uçarı olduğunu düşünebilir ama aslında sen zihnindeki dünyaları keşfetmekle meşgulsün. Mesela penguenlerin uçabileceğinden ama tembelliklerinden uçmadıklarından eminsin şeklinde bir sonuç çıktı. Ki aslında bence bunun hani doğruluğu var. O yüzden acaba size ne çıktı? Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşunu kullanmayı unutmayın. Daha fazla video için de aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.